Bugün yeni bir uzun videodan, uzun süreden sonra uzun bir videoya hoş geldiniz. Şu sesi açayım. Tamam, hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Birazcık başka şeylerle uğraştım. O yüzden şey yapmayın. 5 tane blok bana yeter. 8 tane altın. Vay, bize gelen var. Aç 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 aç. Oy, tamam. Fazla konuşmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Geçen parkur videosunda çok konuşmuşum. Bir izledim, biraz bir izledim. Dedim bu ne arkadaşım, çok konuşuyormuşum ben dedim. Birazcık az konuşacağım. Ama az konuşursam da izlenmeyebilirim. O yüzden devam ki yapacağım, size soracağım. Aha, bunlar yatağını kırmamış. Ay. Garip, vallahi garip. Kanka ben sana gelemiyorum sanki. Bir de böyleleri var, beni çok görüyor. Lan olmadı lan. Ne yapıyor lan bunlar burada? <laughs> Dur dur, gizli tapınak buldum ben burada, dur. Oo, düşüyordum da oyundan düşmek direkt kaldırıldıydı, doğru. Hadi. Aa, nasıl düştüm lan ben direkt öyle? Birazdan gideceğim, hızlı oynuyorum. Maçı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın kötü olursa maç. Galibiyet almam, yani alamazsam da zorlamayacağım. Çünkü bu zamandan sonra uzun bir video çekiyorum. Ben kapasitesi alamayabilir telefonum. Çünkü görüntülenme az çıkıyor. 6 dakika olabilir. 6 dakikada kimse bir şey anlamaz. 12-13 dakika sürüyor yani. Alacağınız üzere kötü bir şey. Görüyorum değil mi?
Ne gidiyorum? Bir işe yaramıyor sanırım da zaten. Neyse sal. Onu gördüm orada. Gördüm ama işe yaramadı işte. Jimmy mi? Oha lan ben Jimmy az önce değil de 1-2 saat önce YouTube'da baktım lan. Birisi bize mi saldırıyor? Ha. Lan bunu ben aldım. Yemin ederim ben aldım. Bak buradakileri ben aldım. Oo tehlikeli. Çıktım. Bir tane daha aldım. Biraz da şundan aldım. Sarı duruyor. Yeşil yok. Sarı ölmüş. Yeşil duruyor. Birazdan beyzbol kursuna gideceğim. Kursuna değil maç yapacağız. Tabi Beratçık gelirse. Berat kim diyorsun? Ben sanıyorsunuz onu. Tanımadınız da zaten merak etmiyorsunuz. Zaten 10. saniyesinden çıktığınızı düşünüyorum. Çıkmayanlar varsa bu kadar izlediniz. Bir şeyinizi alırım yani. Aa, öldürme! Çok sinirim bozuldu ya. Mavi, ilk mavi abi. Yeşil umurumda değil. Mavi. İlk mavi. Mavi bitti. Ben maviye fokusum. Bize gelmeye mi çalışmış? Çalışmamış. Direkt gelmiş. Maillenmiş. Nane yemedim sen şimdi. İyi. Arkadaşlar lütfen like atın ne olur. Allah yeni gelen varsa Allah rızası için şu abone olun. 100 abone olalım. Lan 500'e çekiliş var lan. Olmadı abi. Adımız biliyor. Evet, blok önemli değil. Blok asla önemli değil. Bunu da rakibe vereceğime buraya veririm daha iyi. Abi. Ah! Ölüyordum lan. Direkt mavi abi. Yorgu. Şey ben izleme gel. Gelsene gel gel. Gel. Siz şimdi nane yemediniz mi?
Of bro. Bro. Almıştık köşeyi. Almış. Almamış. Sıçramayı alıyorsun. İçiyorsun. Böyle kaplama yapmışlar abi. Bura bak burada böyle şeylerde böyle sağ sol yaparak kendimi geliştiriyorum. Yeşile gidiyor. Ben de oradan yeşile geçiyorum. Mantıklı açıkçası. Birisi bana mı attı? Evet. Bro sen ne yapıyorsun ya? Hiç umurumda değilsin abi. Yeşil de kırılmış lan. Aha. Görünmez birisi var oğlum. Artık burayı geçemezsin. Gel lan. Sen öldün. Seni de burada aşağı atarım. Hayır. Mükemmel oynadım, kabul edin. Bunun üzerine bir like atılır. 7 dakikaya kadar gitti, inşallah kapanmaz giderse. Buradan bay bay görüşürüz demeyi yapıyorum eğer ben habersizce giderse, benden habersiz. Gidiyor. Kusura bakmayın, buradan görüşürüz diletiyorum. Kapanırsa şimdi bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like istemem ama gerekli şu an. Çünkü uzun videoyu bir aradan sonra <gasps> of of attım arkadaşlar. Altın o kadar boşa gitti. Aldın değil mi burayı? Ne beklersin ki sen? Az önce çok garip bir şekilde öldüm. Kim bana öldürdü? Hiçbir bilgim yok. Kim bana geldi? Onu da he görünmez. Doğru. Görünmez adam. Lan oğlum. Görünmez adam var dedim ya. Görünmez. Heh, görünmez değil. Görünmez adam var dedim ya. O beni öldürdü. 3 mü? Ha bak bunlar gerekli şeyler. Aranızda çukur izleyen var mı? Bitti tamam. Orada bitti. Bir ara sarılar vardı. Onlar arkada değil mi hala? Adamlar hala orada üşenmemişler. Neyse ben şuradan hem şunu alayım. Hem de şunu alayım. Seni de şunu da değiştireyim. Oh, kayboldular. Ha yok.
Bap bara bap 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 bara bap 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 bara bap bap. Allah kahretsin abi, adamlar oraya pusmuş. Ne gidiyor ne duruyor. İki kişiler bir şey de yapamıyoruz. 9 dakika oldu. Hayret içerisinde kapanmasını bekliyorum. İnşallah kapanmaz. İki tane alıp oraya son gidişimi yapıyorum arkadaşlar. Adamlar üşenmiyor çıkmaktan. Bir tek bizim yatak kaldı bu arada. Herkes bize gelebilir. Sarı değil mi şura? Ben şuradan şunlara bir gözüküyor. Abi atlasana şuradan. Ya bizim sarı yolumuz yok mu? Allah garip, o da garip. Yok mu benim buralarından girmem? Yok hiç, o da yok. Gitmemiz lazım. <gasps> Allah kahretsin. Arkadaşlar işte bizim